İki ay önce de Türkiye'ye gelmişti. Murat Boz'la birlikte görüntülemiştik. Bir sürpriz var denilmişti. Galiba o sürpriz gecesi bugün.
He's welcoming you and saying that good night, that you arrived to Turkey and you are here in present.
Thank you.
Uh, two months ago when you were in Turkey, that you were in Turkey, you have mentioned that you had a surprise. And I think tonight the surprise will be revealed.
Yeah. Okay. This is a, a good moment for me. I am in love with this country, and uh, this is a step to, to feel that my relation with this culture is growing. And today is an important day because it's the beginning, official beginning of a new business movement that you can explain better than me. But it's a good news for me staying here in this concert with Murat, a good friend. Then thank you to everyone.
Gelen herkese öncelikle teşekkür ederim. İyi arkadaşım Murat Bey'le burada olmaktan çok büyük memnuniyet duyarım. Ee, Türkiye kültürüne ve e, insanına çok büyük sevgi duyduğum bir yerdir. Ee, bir şeyin başlangıcı olduğunu sezmiştim belki de. Ee, bugün o başlangıcı yavaş yavaş belli edeceğiz. Zaten e, bulunduğumuz yerden, arkamızdaki e, panodan belli olduğu ortaya çıkmış durumdadır. Yavaş yavaş detayları verebiliriz.
Evet, kendisi İstanbul'a da geldi. İstanbul'la alakalı neler söyleyecek? Artık sürekli İstanbul'da da görüyoruz kendisini. Bu işbirliğiyle daha sık da göreceğiz anladığımız kadarıyla. Bunlarla ilgili neler söylemek ister?
Um, you were in Istanbul about two months ago. Now you are in Istanbul again. Um, um, you are coming very, very frequently to Istanbul. And with this cooperation, uh, he's hoping to see you uh, more in Istanbul, and it looks like that as well. That's his comments. And at the same time, he's saying that, uh, what would you like to tell and say about Istanbul?
Oh, well, I have to say but that my girlfriend wants to live here. <laughs> I am in trouble because I have a lot of work, but it's my fifth, uh, sixth time in, in Istanbul. I really love the city. I want to learn more, more and more about the culture and know more about the country because only stayed in Istanbul, but it's a, a magic place, you know, and an explosion of culture. And I like the, the experience. And it's uh, one, one of the cities that I love really more in my life. I, I would say Istanbul and Ciudad of Mexico. I really love these two cities.
Biraz uzun oldu, aklımda kaldığı <laughs> kadarını aktaracağım ama İstanbul'u çok seviyorum.
Çok kısa, buyurun.
İstanbul'un kültürünü, dinamikliğini çok seviyorum. Kız arkadaşım İstanbul'a bayılıyor. Hatta benim kız arkadaşım İstanbul'a yerleşmek istiyor. İstanbul'a altıncı gelişim. Her geldiğimde daha da etkileniyorum. İstanbul'da daha fazla vakit geçireceğim. Bu işbirliğinin de herhalde öyle olacağı benzer.
Evet, şimdi size sormak istiyorum yönetim kurulu başkanı olarak Pedro Alonso ile çalışmak nasıl bir duygu? Kendisi de bu akşam burada Papel Gecesi'nde. Siz neler söylemek istersiniz Seyhan Bey?
Mütevazilik çok büyük bir erdemdir. E, bu erdemin belki de e, şimdiye kadar gördüğüm en büyük temsilcilerinden biri Pedro Bey. O yüzden e, ayrı bir e, kıymeti var benim için.
Dostluğumuz da geçen süreçte oldukça pekişti. Çok değerli bir insan. E, iş yapmanın ötesinde iyi bir dost kazandık, iyi bir dost kazandım. Kendisini tanımaktan e, müteşekkirim.
Harika. Son olarak Murat Boz konserini de sormak istiyorum. Kendisini de Murat Boz'un şarkılarından bildiği var mı onu da sormak istiyorum.
Do you know any of the songs of Murat song? Uh, Pedro's now
Now we are coming to, to here. I was hearing the, the music of Murat. I heard a little bit. I understand that it's a figure of the country, but for sure, it's not my education like a musician, no? But I am trying to know because I stayed with him two times and we had in this moment a very nice relation. Then I, I try to play a, a little bit this night.
Murat Boz'un şarkılarına biraz kulak misafiriyim ama ben bir müzisyen değilim. Ee, ancak e, gelirken bazı şarkılarını duydum. Ee, çok da beğeniyorum. Ee, belki bu akşam biraz mırıldanabilirim.
<laughs> Harika.
Söyledi o.
Eklemek istediğiniz bir şey var mıdır? Papel Gecesi başlasın birazdan sizin cümlelerinizle.
Papel Gecesi başlasın. Tüm arkadaşlara e, katılımlar için teşekkür ederim ayrıyetenden. E, bir başlangıcın, e, ileride çok güzel şeyler başaracağımız bir başlangıcın ilk e, kamuya e, lanse edildiği gündeyiz. E, teferruatlı olarak epey bir çalışma başlattık. E, Murat Bo e, Murat Boz konseri bunlardan bir tanesidir. E, Pedro Bey ile de e, çok ciddi bir çalışmamız var. Detaylarını sürpriz olarak tutacağım. E, bunları ileriki günlerde izlemeye devam edin. Bizi ileriki günlerde izlemeye devam edin.
O zaman Papel Fest hayırlı olsun. Thank you.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Hiç ayrılmadan fotoğraflar alacağız. Evet. Önce ikili fotoğraf.